Hadi dans ediyoruz. Bütün robotlar dans ediyor. Kuzey de dans ediyor. Birlikte dans edelim. <laughs> Aa, robotumuz. Kuzey robotumuz düştü. Dans edemedi Kuzey. Niye böyle oldu Kuzey? Robotumuz düştü ama. Kuzey. Oo, Kuzey robotlar nasıl dans ediyor? Aa, robotumuz düştü Kuzey. Yerde çırpınıyor. Robotumuzu alalım mı Kuzey? Hadi robotumuzu alalım. Hadi birlikte dans edelim. Birlikte dans edelim. Dans ediyoruz arkadaşlar. Hadi hep beraber. Oo, bütün robotlar dans ediyor. Kuzey. Masaya koy robotumuzu. Hadi dans edelim arkadaşım. Aa, düşecek robotumuz. <laughs> Dans ederken düşüyordu robotumuz az kalsın. <laughs> Olamaz. Ne oldu? Hadi dans ediyoruz. <laughs> Ve arkadaşlar gelin siz de dans edin. Biz hepimiz dans ediyoruz. <laughs> Nasıl dans ediyor robotlar, gördün mü? Çok güzel dans. Aa, dansı düşen robotlarımız düştü. Oo, ne güzel dans ediyor Kuzey. Robotumuza bak. Sen de dans et Kuzey. Kuzey dans ediyor robot, gördün mü? <laughs> Düştü. Kaldır robotumuzu. Dans ediyor arkadaşlar. Bütün robotların dans etme günü bugün. Kuzey de dans ediyor. Kuzey sen de dans etsene. Bütün robotlar bugün çok eğlendiler. Aa, çok bay- baygınlık geçirdi. Çok yorulmuş. Bayılıverdi. Kuzey ben de oynuyorum. <laughs> Hadi hep beraber. Hadi arkadaşlara görüşürüz diyelim o zaman. Görüşürüz arkadaşım. Kendine iyi bak Kuzey. Görüşürüz Kuzey.